Hepinize selamlar, sevgiler. Gönül Abla kanalıma ve mutfağıma tekrar hoş geldiniz benim yol arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte kalbura bastı tatlısı yapacağız. Çok kolay, yapım aşamaları çok kolay. Böyle toplamda yapım aşaması yarım saatinizi almayacak bir tatlı. Buna emin olabilirsiniz. Pişirmesi de içerisinde. Çok da güzel bir lezzeti var. Burada videomu biraz yavaşlattım. Böyle üzerine balını gezdire gezdire, böyle akışkan ama böyle katı bir balı var. Çünkü tatlımız sıcakken ballandığı için böyle biraz daha böyle akışkan olmayan katı bir bal yapıyoruz ki çünkü balı içine hapsetmesini istiyoruz. O yüzden tabii ki bunu da size ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Şöyle keserek size göstermek istiyorum. Burada videomu yavaşlattığım için biraz uzun sürebilecek. Kusuruma bakmayın. Ama şöyle size içinin de güzelliğini göstermek istiyorum. Yumuşacık, böyle bıçağı vurmadan dağılabilecek kadar yumuşacık bir lezzeti var. Bakın içerisinde bütün bütün fındıkları, cevizlerim var. Böyle ikisini karışık koydum ve ben çiğden kullanmayı seviyorum böyle tatlılarda. Bazı baklavalarımda da bunu yapıyorum. Daha lezzetli oluyor. İçinde çiğ kalmıyor, pişiyor zaten. Çok da lezzetli oluyor. Çok da güzel bir tatlı oldu. Ama şunu baştan söyleyeyim, kalburum yoktu evde. Ben de süzgeç kullandım. Şimdi evde kalbur yok diye kalbura bastı tatlısı yapmayacağız değiliz yani. O yüzden süzgeç kullanarak yaptım. Evimizde bu malzememiz yoksa da olsun, mutfakta çareler tükenmiyor sevgili arkadaşlarım. Bunun üstesinden de hep birlikte geleceğiz. Süzgeç yoksa ne bileyim işte bir tabağın arkası olur. Kareli kareli bir kesme tahtası olur. Olur, hepsi olur yani. Önce balımızla başlıyoruz. 3 bardak şekere 3 bardak, pardon 3,5 bardak su ekliyorum. Çünkü kaynama noktasında normal baklavalardaki şerbet gibi yapmıyoruz. Mesela 1 bardak suya 1,5 bardak şeker koyulur normalde baklavada ama böyle tatlılarda bir yarım bardak fazla koyup buharlaşmasını sağlayacak suyu attıktan sonra birebir ölçü olarak kalıyor. Bakın böyle baloncuklar oluştuktan sonra hemen ocağın altını kapatıyoruz. Rengi dönüyor zaten böyle hafif sarımtırağa. O zaman tamam diyoruz. 100 gram kadar tereyağım var. Üzerine 2 kaşık pudra şekeri ekliyorum. Ballı bir tatlı olduğu için çok fazla aman aman şeker koymuyoruz.
Hemen sirke, 2 yemek kaşığı sirke ile bir paket kabartma tozunu iyice karıştırıyorum, köpürtüyorum. Bu çok önemli arkadaşlar çünkü bu gerçekten hamurumuzun kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Çok da güzel lezzet veriyor. Sirke de kokmuyor bu arada, merak edenler için bunu da söyleyeyim. Sirke kokusu olmuyor hiçbir şekilde tatlılarımızda. Çoğu tatlıya zaten kullanıyorum ben. Birçok arkadaş da kullanıyor. 2 kaşık yoğurt koyuyorum, böyle tepeleme dolu dolu 2 kaşık yoğurt koyuyorum. Bu da tatlımızın yumuşacık olmasını sağlayacak. Yaklaşık 5 kaşık, dolu dolu 5 kaşık irmik kullandım. İrmik severler daha fazla, sevmeyenler daha az da koyabilirler. Ama 5 kaşık buna yeterli geliyor. Bir pakette vanilyamı ekledim. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Orayı kaçırmışım şu anda. Sıvı yağımızı da ekliyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Böyle ele yapışmayan, çok katı olmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz her zamanki gibi. Burada ölçü vermiyorum. Bunu her seferinde hatırlatıyorum ama bazı unların hacimleri fazla oluyor. Gluteni fazla olan var, az olan var. O yüzden unun markasına göre yeterlilik seviyesi değişiyor. O yüzden ben 2,5-3 su bardağına yakın un kullandım. Ama siz de bu değişik farklılık gösterebilir. Bakın ekliyorum biraz daha ve yoğuruyorum. Gayet yumuşak bir hamur. Çok böyle aman aman sert bir hamur olmayacak. İrmiği var içerisinde. İrmik hamuru biraz sertleştirebilir, korkmayın. Gayet güzel sıcak fırından çıkar çıkmaz balını verecek olduğumuz için balımız soğuk olacak bu arada. İlk başta balımızı kaynatıp kenara alıyoruz. Ilık da olsa olur yani ama bal tatlı fırından çıkar çıkmaz üzerine dökeceğiz. İkisi sıcak da olur ama tatlının daha sıcak olmasında fayda var. Bakın gayet yumuşak bir hamur. Kesik kesik olduğuna bakmayın, irmikten dolayı öyle. Dağılan bir hamur zaten. Hamurdan anlaşılır baklavanın, böreğin, tatlının nasıl olacağı zaten hamurundan anlaşılır. Bakın benim böyle bir süzgecim vardı. Kalburum yoktu ama gayet de güzel şekil aldı. Hiç önemli değil. Eskiden annelerimizin, anneannelerimizin evinde bu kalburlar falan olurdu. Böyle şeylerden aşağıya asılırdı, köşelerde, çivilerden aşağıya. Ben hatırlıyorum onları ama şimdiki zamanda işte bizlerde yok maalesef. Bakın ama şeklimizi veriyoruz. Herhangi bir tel süzgeç, böyle patates kızartmasının işte o süzgeci bile olabilir yani arkadaşlar. Hiç sorun değil. Benim elimin altında bu vardı. Bunu kullandım.
İçerisine çiğ fındık ve ceviz kalın kalın çekerek koydum. Çok da güzel dişe geliyor. Çok güzel oluyor. Her şekilde bakın gösteriyorum size. Yavaş yavaş kendinize çekerek o çıkıntıları verebiliyorsunuz. Düz bastırarak da verebiliyorsunuz. Hemen uçlarını düzeltiyoruz ve tepsimizi alıyoruz. Bu kadar kolay yani. Poğaça şeklindeki gibi bakın. Yumurta sarısı falan üzerine sürmüyoruz. 175 derecede böyle nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz ve fırından çıkan sıcacık tatlılarımızın üzerine ılıyan şerbetimizi döküyoruz ve üzerine tekrar bir fırın tepsisi kapatarak balını tamamen çekmesini sağlıyoruz. Görüyorsunuz. Böyle ıslatıyorum. Ben hemen akabinde bir borcama alıp balını üzerine döktüm ve üzerini kapattım streç filmle. Gayet de güzel balını çekti. Bakın şimdi şam fıstığıyla süslüyorum. İstediğiniz herhangi bir süsle de süsleyebilirsiniz. Gayet de güzel oluyor. Hepsi yakışıyor tatlımıza. Dondurmayla da çok güzel oluyor. Bunu da tavsiye ediyorum. Süsledikten sonra şimdi doku testimizi yapacağız. Bunu zaten başta izlemiştiniz. Ama ben yine de böyle sona da koymak istedim. Akışkan ama böyle katı bir balımız oldu. Çok da güzel bir bal oldu. Bu bal hiçbir zaman şekerlemiyor Allah'ın izniyle arkadaşlar. Bunu deneyin. Balınız böyle kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika, 12 dakika orta ateşte böyle koca koca balonlar çıkarcasına kaynayacak. Hafif rengi böyle sarıya, çok hafif bir sarıya döndüğünde altını kapatacaksınız. Emin olun ki bal size çok güzel bir verim verecektir. Burada böyle içinin de güzelliğini size göstermek istiyorum tekrar. Evlerinde deneyecek olanlara tavsiyemdir. Çok güzel oluyor. Ertesi güne de aynı güzelliğini, yumuşaklığını koruyor. Misafirlerinize ikram edebileceğiniz, ailece ağız tadıyla yiyebileceğiniz çok kolay ve lezzetli bir tatlıdır. Bu da böyle listemizde olsun. Niye olmasın? Daha çok güzel tatlılarım var sizinle paylaşacağım inşallah. Yavaş yavaş sırasıyla Ramazan'da kadınlar mutfakta fazlasıyla yoruluyoruz ama olsun. Mutlu da oluyoruz güzel şeyler ortaya çıkardığımızda. Benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup bu yolda bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yapmamı istediğiniz başka tatlı, pasta, börek, yemek, herhangi bir tarif varsa her zaman söylüyorum, yazarsanız seve seve yaparım. Elimden geleni.